Kayıtta mı? Evet. Hepinize merhaba. Yine ben. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama madenci olacağız. Değil mi Deniz?
Uzaycı.
Ne?
Uzaycı olacağız.
Uzaycı olacakmışız. Ama burada ilk önce maden yaparız. Deniz bana bırak. Aa, rank 2 içinmiş bu. Ben bunu kıracağım. Deniz biraz kasılıp da gelmiş arkadaşlar ya. Deniz sen benim oynayacağım oyunları nereden biliyor çocuk? Deniz. Nereden biliyorsun benim oynayacağım oyunları?
Ben bilirim.
Deniz arkadaşlar, Deniz her şeyi bilir. Şimdi madenci Bob abimiz bir şeyler diyor. Ne diyorsun? Şimdi ben bir şey mi yapacağım? Aa gel diyor bana. Bu ne? Ana ne oluyor la? Uzaya mı gidiyorum lan ben?
Uçuyorum.
Uçuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne güzel de uçuyoruz ya. Şimdi buradan aşağı... Yakıt bitti arkadaşlar. Yeni kayıt. Hareket. Evet arkadaşlar, yakıt bitti. Uzaya gidemedik arkadaşlar ama yakıtla para aldık. O da. Yakıtları öyle yaparak para alıyoruz. O paralarla, o yakıtlarla da para alıyoruz. Paralarla da kazma alıyoruz herhalde, değil mi? Deniz sen bilirsin.
Evet.
Tamam o zaman ben şuradaki büyük olan şeyi kırayım. Rank 5'miş bu. Ama biz kırar mıyız?
Gel uçalım gel. Gel bak.
Uçalım.
Gel.
Deniz uçalım diyor arkadaşlar. Deniz.
Sen buraya gel.
Ben bunun üstüne bineceğim.
Bekle.
La. Roket kayboldu. Deniz roket kayboldu neden?
Uçtum.
Deniz uçtum sanıyor, uçtum sanıyor arkadaşlar.
Yo uçtuk oğlum.
Arkadaşlar Deniz video kaydı var bak. Şu an yerdesin çocuk.
Oğlum göstereyim, şu an uçuyorum.
Şu an yerdesin çocuk, ben de sana gösteririm. Video kaydına mı inanacaksın yoksa sana mı inanacağım söyle.
Şöyle.
Ben de şimdi şu yakıtlarla arkadaşlar Discord'a bakmam diyor ama bakmayacağım.
Discord'a bak. Discord'a bak.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu yakıtları koyuyoruz. Uçacağız arkadaşlar. Oy, uçuyoruz. Uçuyoruz arkadaşlar. Ben bu tarafa doğru uçacağım. Dönerek uçacağım ya da. Arkadaşlar burada roketin içini bilmek varken biz niye dışarısında uçuyoruz hala anlamamışız. Ama sıkıntı var mı? Tabii ki de yok. Yeni kayıt 370 para aldık. 370 XP aldık. Rank 2'ye ulaştık. Şimdi buradan marketten bir şey alabiliyor muyuz? Ben marketten kazma almak istiyorum. Bu ne la? Ne biçim şeyler la bu? Rütbe 5 gerekiyormuş. 5 level olmamız gerekiyor Deniz ya.
Lütfen ben 3.
Peki roket alabiliyor muyuz? Roket de alamıyoruz herhalde. Rebirth gerekiyor roket için. He. Biz daha fakirmişiz ya. Tamam şimdi. Aha. Dur kaz bunu. Hayır bak bunu kazacaksın çocuk. Aferin. Deniz sen ne yapıyorsun? Aa, Deniz büyük olanı kırıyor. Dur ben de Deniz'e yardım edeyim. Oh çok maşallah %93'te daha. Şimdi
Oğlum gerek yok ki ben kazdım.
Deniz'e şöyle, şöyle bırak taşa arkadaşlar. Taştaki kahveli arkadaşlar, eğer bir tane taşta kahverengi şey varsa o yakıt olabilir arkadaşlar, söyleyeyim yani. Çünkü bundan yakıt çıkıyor. Şimdi şu ikisine vura vura şuna vurduk ya arkadaşlar. Şimdi bu sandığa vuracağız. Pataküte pataküte vuruyoruz arkadaşlar ve sandığın içinde paralar falan çıktı. Paralar nedir?
Nedir?
Paralar çatır çatır yenir.
Evet.
Ama bu para değil, bu altın. Bu altını paraya çevirirsek o paralarla da Türkiye'den kaçıp Amerika'ya gidersek mükemmel olur.
Çok kötü olur.
Niye? Ne
Parayı nereden bulacaksın?
altınları bozdurarak.
Ha, olabilir öyle.
Arkadaşlar şimdi ben Deniz'den daha akıllıyım arkadaşlar.
Ne oldu ki? Ben kazma aldım.
Ben daha rank 2'yim.
Aha arkadaşlar, yakıt tam şu an arkadaşlar, uçacağım arkadaşlar. Bura benim yer miydi? Değilmiş. Benim yer neredeydi? He, burada. Koşuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı koşarım yani, söyleyeyim. Çok daha yükseğe zıplarım. Arkadaşlar şimdi buraya tıkladık. 5, 4, 3, 2, 1. Uçuyoruz. İnşallah. Aa, uçuyoruz. Arkadaşlar vallahi uçuyoruz. Bak aya az kalacak inşallah. Arkadaşlar bak 250'ye çıktık.
Ay 3000 sabah.
Sen yazıyor burada. Arkadaşlar daha bize 40 fırın daha gerek. Ama uzaya çıktık mı çıktık arkadaşım. Yakıt bitti. 800 para aldık. Şimdi arkadaşlar şuradaki rank 5'i kırabilir miyiz arkadaşlar? 5 saat sonra belki. Ama 5 saat. Deniz kırma, sen kırma, ben kıracağım. Deniz. He, video dışı seni tokatlayacağım oğlum. Oy bundan bir sürü yakıt geldi ya. %97'ye çıkardı. Dur biraz daha yakıt bulayım da. Kıra, arkadaşlar kıra kıra kazmam kırılacak arkadaşlar. Kazma elmas. Elmas kazma mı olur? Minecraft'sa olur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu yakıtları alacağız. Çıtır çıtır yiyeceğiz arkadaşlar bu yakıtları. Arkadaşlar yakıtların taşlar yakıt değildir arkadaşlar. Eğer böyle bir taş gördüyseniz o yakıt değildir. Söyleyeyim yani. Furkan.
Ay'a geldim.
Ay'a ilk kazma vuran kişi Deniz olacak arkadaşlar sanırım.
Ayın elemanı oldum ben.
Ayın elemanı olmuş arkadaşlar Deniz. Çok kritik. Şimdi arkadaşlar uçuyoruz. Arkadaşlar ses gelmiyordur inşallah ya. Şu an bir sürü para kazanıyoruz arkadaşlar. 400-500'e çıktı arkadaşlar ya. Aa, dış yörüngeye çıktım. Mükemmel. Aa bak dünya böyleymiş arkadaşlar. Dünyada hocalarımız bizi kandırıyormuş. Kahverengi yokmuş. Tek yeşille mavi varmış.
3000 param oldu ve rank 5 oldum arkadaşlar. Şimdi marketten bir şeyler alacağım. Kazma alacağım kendime. Şöyle gelelim. Şöyle 15 rütbe mi? Aa bak bunu alabiliyorum. Metal kazma aldım. Şimdi upgrade yazıyor. Bu ne? Ana daha fazla alabiliyor. Tamam, upgrade et. Bir sürü bir sürü. Tamam, param bitti. Tamam arkadaşlar, ben niye buraya geldim lan, ne oluyor? He tamam. Arkadaşlar şimdi ben rank 5 olduğum için bir de elimdeki kazma mükemmel olduğu için ben bunu kazabilirim. Tamam. Tak. Arkadaşlar ben en son rank 5'tim. Kazmam da titanyum. Nasıl oluyor acaba? Hala aynı hızda kırıyorum ama sıkıntı yok. Çünkü bu zengin maden arkadaşlar. Kırdım arkadaşlar sonunda. Ben 5 levellikleri kıracağım ki daha fazla yakıt gelsin, değil mi Deniz?
Evet.
Deniz nerede? Deniz Ay'a çıkmıştı değil mi en son? Ben de bir gün Ay'a çıkacağım ve Ay'a
Ay, ayın elemanı olacaksın.
ayak basacağım. Ayın elemanı değil. Ay'a kazmayla vuracağım. Ay'ı yok edeceğim. Ondan sonra ayı yok ettikten sonra tüm gezegenleri yok edeceğim. Uranüs, Muranüs yok artık onlar.
Biraz zor ya.
Deniz zor dediğine bakmayın arkadaşlar. Bizim için çok kolay. Deniz beni sinirlendirme bak, yine bağırırım ha. Şimdi böyle arkadaşlar. Artık daha fazla yakıt taşıyabildiğimiz için bence artık Ay'a çıkabileceğiz. Şimdi şunları kıra kıra bir hal oldum ya. Aha arkadaşlar şimdi inşallah Ay'a çıkacağız. 1800 yakıtım var. İnşallah çıkarım. 3, 2, 1 uçuyoruz. Uçuyorum. Hadi Ay'a bak, çıkarsam böyle çıkacağım. Böyle fotoğraf çekeceğim Ay'da. Hadi yakıt inşallah dayanırsın.
Aha, dış yörüngeye gittik yine. Bu sefer daha yukarılara çıktık. 1K'lara çıktık. Hadi ayın yarısına geleceğiz. Hatta geçtik yarısını. Ay'a geliyoruz.
Şey ben vulkana geldim.
Volkana mı?
Hayır yani işte ayın bir üstündeki şeye 5K mesafe.
Yok artık be. Ben de daha fazla uçabilmek için upgrade yapacağım. Tak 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 tak. Tüm paramla upgrade yaptım. İnşallah şimdi çıkacağım. Bunları kıracağım. Sonra aya çıkacağım. Aya ayak basacağım. Sonra ayın üstüne çıkacağım. Onun da üstüne çıkacağım ve bitireceğim oyunu. Hedefim öyle gidiyor şu an.
Video kaç dakika oldu?
Evet arkadaşlar, bugünlük video.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Yarınki videoyu bekleyin.
Bir saniye. Tamam.
Hoşça kalın. Bye bye.